Dostlarım herkese selamlar sevgiler. Oyunun kralı Sweet Bonanza'dayız. Bugün az bir kasamız var. Olsun. Umudumuz çok bizim. Kasamız az olsa da umudumuz çok. Hadi Bonanza, güldür yüzümüzü, yap şu güzelliğini. Boş geçmeyeceksin eminim. Bir çarpan atarsın buraya. Çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. Sen çok güzelsin lan. Allah'ına kurban olurum senin. Bak hani ilk elden lan. Adamsın lan sen. Gelsin devam, Allah'ına kurban olurum senin lan. Lan budur lan işte lan. Böyle gel oğlum bize. <laughs> Bonanza yüzümüzü güldürdün lan. <laughs> Maviler de indir. O da olmadı. Güzel. Valla ben ilk elden böyle beklemiyordum. Bonanza yaptın güzelliğini. yirmi beş çarpan var hazırda, hadi oğlum. Çok nadirdir yani böyle ilk ellerden yüz çarpanın gelmesi. iki bin sekiz yüze devam. Şu şartlarda oyunu bırakıp kalkıp gitsem yani karım kardır yani her türlü. Lan hepsi, hepsi mi yedide kaldı be? Tekte kaldılar hepsi. Muz. Karpuz. Elma gelir mi? Lan sen adamsın. Adamsın sen, adamsın, adamsın. Bir de çarpanımızı yükseltsen var ya. Bir de şuraya artı beşi de koysan. on çarpan olsun. Devam. Hadi bakayım. Bonanzam. yirmi üç çarpan boş. on iki çarpan boş. on çarpan boş. Hadi bakayım lan. Allah'ın sana. Bir kovalyak bakayım şimdi. Biraz bet kovalyak bakayım. Hadi oğlum. Hadi bizi oyuna dahil et oğlum lan şurada. Hadi lan. Hadi o kadar combo geldi oğlum. Elmalara bak hadi lan. Yanlış mı yaptık, ne yaptık? Bet kovalamakla.
Bir tane yirmi tane de buradan gelsin bakayım. Belki oyuna dahil oluruz. Hadi Bonanza. Oğlum sustuk seni izliyor. Hadi ya. Bir. Al abi sana dört bin iki yüz liradan ver gelsin Bonanza. Bet kovaladık, şansımızı denedik, bir şey çıkmadı. Spin aldık, hadi bakayım. yirmi bir çarpan. Yapma. Elmaları tekte bıraktı bak işte. Hadi lan. Oğlum hiç mi bir şey vermeyeceksin? Selamünaleyküm. Zararın kralı yazıldı. Al lan sana beş bin lira lan oğlum. Az önce verdiğinin hepsini geri aldın yani şu an. Kasamız aynı yerde. on iki çarpan güzel, devam et lan, ver üzümleri. yirmi beş çarpan da buradan geldi. Üzümü niye vermiyorsun? Niye sen üzümü niye vermiyorsun? Neyse en azından verdiğimizi kurtardık. Hadi oğlum şimdi biraz da kar edinsek şuradan. Çarpanlar güzel. Üzüm tekte. Öyle bakıyor bana. Artı beş verir misin? Bir tane. E, hiç vermedim bu el. Çarpan da lazım buraya. Bir tane çarpan atar mısın? sekiz çarpan geldi. Hadi oğlum. Lan sen adamsın. Sen kralsın. Kralsın. Kralsın lan sen. Senin Allah'ına kurban olurum lan. Adamsın lan sen lan. Son dakika bombası diye buna derler lan. Allah bir de artı beş verdin. Allah'ına kurban olurum lan senin lan. Lan Bonanza yaptın yapacağını lan. Allah'ını öldürürüm lan senin. Harbi yaptın yapacağına Bonanza. kırk bin lira geldi abi, biz vurduk vuracağımız ya. <laughs> Güzel. Harbi güzel oldu be. Oyun açıktı aslında. Ben bir kere o beti kovalamakla hata yaptım zaten.
Lan bir artı beş daha mı? Bonanza iyi misin? He, iyi misin? Ne oluyor sana? Bu güzellikler ne böyle? Şükür be, biraz kar elde ettik be. Hadi be. Allah'ına kurban olurum senin. Hadi oğlum son spin. Yeter, ben vuracağımı vurdum. Ben vuracağımı vurdum. Kasayı kırk beş bine çektik hemen hemen. Dostlar ben vuracağımı vurdum. Çekiliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoların devamı gelecek. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bol şanslar.